Arkadaşlar hoş geldiniz. Etkili iletişim konusunu, kişiler arası iletişim konusunu konuşacağız. Hastanelerde yaşanan birçok sıkıntının ve kavganın iletişim eksikliğinden kaynaklandığı aşikar. Bu duruma neden olan hastalara ve bizlere ait, biz sağlıkçılara ait bir takım nedenler bulunmakta. Şimdi öncelikle karşımızdaki herhangi biri değil, hasta ya da hasta yakını. Onu bize getiren bir neden var. Elinde olmayan, ani olarak ortaya çıkmış bir durumdan dolayı bizimle planlanmamış bir ilişkiye girmek zorunda kalıyor. Diğer taraftan ağrısı var. Bitkin, güçsüz, yorgun, hastanenin birçok birimini dolaşmış, ayakta beklemiş. Tüm bunların yanı sıra korkuları var, endişe içinde, panik halinde. Ağrıya bir derece dayanabiliyor ama korku ve endişeye dayanmak kolay değildir biliyorsunuz. Onun için hastalar her zaman olduklarından daha çok gergin oluyorlar bizim karşımıza geldikleri zaman. Biz sağlıkçıların da etkili iletişim kurma yönünde bir takım engelleri bulunmakta. Öncelikle aşırı iş yükü, yaşadığımız stresler, hastaya ayıracak zamanımızın çok sınırlı olması, tükenmişlik duygularımız ki yapılan araştırmalarda en çok tükenen sektörün sağlık çalışanları olduğu tespit edilmiş. Diğer taraftan uygunsuz koşullarda çalışma, işte ekipman donanım eksikliği, yetersiz ücretler, personel eksikliği, tüm bunlar da bizim etkili iletişim kurmamıza engel bir takım nedenler. Onun için bu nedenler karşı karşıya geldiğinde, yani hastaya ait, bize ait bu nedenler karşı karşıya geldiğinde, kesiştiğinde hastanenin her gün birçok yerinde kavga, gürültü, patırtı eksik olmuyor. Biz de diyoruz ki etkili iletişimin bir takım yol ve yöntemlerini bilirsek bunu azaltabilir, bunun önüne geçebiliriz. Şimdi bırakalım hasta ile etkili iletişimi. İki insan arasında doğru bir iletişim nasıl kurulabilir? Bugün daha çok onu konuşacağız. Bir takım ilke ve yöntemlere dikkat ettiğimizde hastalarla olsun, arkadaşlarımızla olsun, ailemizle olsun, çocuklarımızla olsun daha sağlıklı ve etkili bir iletişim kurma şansını yakalarız. Arkadaşlar iletişimi bir tanımlayarak başlayalım. İletişim ikiden fazla kişinin ya da sistemin karşılıklı olarak birbirlerine duygu, düşünce ve bilgilerini aktarma süreci. Bir diğer ifadeyle iletişim, davranışlarımızın açıklanmasını ve anlaşılmasını sağlayan bir araç. İki insan birbirinin farkına vardığı andan itibaren iletişim başlıyor ve insanların yaptıkları, yapmadıkları, söyledikleri, söylemedikleri hep bir anlam taşıyor. Hepsinin bir anlamı var. Bizler zamanımızın büyük bir kısmını iletişim kurarak geçiriyoruz. Sadece konuşarak değil, belli davranışlarda bulunarak, anlamlı anlamlı bakarak, bir takım hareketlerde bulunarak veya Çeşitli şekillerde oturarak bile birbirimize bir takım mesajlar iletiyoruz. Yine takılarımızla, rozetlerle, giyimle, kuşamla, odadaki eşyalarımızla, özel hayatımızdaki bir takım simgelerle de hep iletişimde bulunuyoruz. Hatta dua ederek bile bir iletişim halindeyiz. Değil mi Tanrı'yla? Yani iletişim kurmadan yaşanması neredeyse imkansız. Bazen hiçbir şey yapmamak bile bir anlam taşıyor ve iletişime giriyor. Hani çok sevdiğiniz birisine selam verdiniz, size dönmedi. Onun bile bir anlamı var, değil mi? Onun için hiçbir şey yapmamak bile bazen bir anlam taşıyor ve iletişime giriyor. Efendim, iletişim günümüzde çok önemsenen bir konu. İletişimin önemini makro ve mikro anlamda tartışabiliriz. Geniş anlamıyla baktığımızda büyük teknolojik devrimlerden sonra çağımıza farklı farklı isimler verilmekte. Kimileri bilgi çağı, kimileri bilgisayar çağı, kimileri ise teknoloji çağı diyor ve çoğu insan da bu çağa iletişim çağı diyor. Teknolojiyle birlikte dünya küresel bir köy haline geldi ve bu küresel köyde üretilen bilgi, mal ve hizmetler anında kıtalar ötesine ulaştırılıyor. Bu da bilgi sistemleri sayesinde, iletişim sistemleri sayesinde oluyor. Onun için makro anlamda iletişim çok çok önemli. Kişisel bazda baktığımızda iletişim kurabilme becerisi de kişinin zeka kapasitesini gösteren bir durum olarak karşımıza çıkıyor. İşte bir insanın ne kadar çok iletişim kurduğu, iyi iletişim kurduğu ya da çeşitli iletişim kurduğu onun zeka seviyesini de gösteren ve hayata karşı duruşunu gösteren bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yine toplum içinde akıl ve güç kadar kurulan iletişimin de önemi büyük. İşte lider olma, başarılı olma, popüler olma hep doğru bir iletişim tarzı kullanılarak mümkün olabiliyor. Onun için kişinin sosyal statüsünün belirlenmesinde ve tanınmasında iletişimin çok çok önemli bir yeri var. İletişim engellerine biraz bakalım. İletişimin dört temel bileşeni var. Her iletişim ortamında bunların bulunması gerekiyor. Bunlardan biri bile eksikse, bu elementlerden biri bile eksikse o ortamda iletişim gerçekleşmiyor. Bunlardan biri kaynak. Kaynak belli bir bilgi, duygu, düşünceyi iletişim konusu yaparak iletişimi başlatan kişiye deniyor. Kaynağın hemen karşısında da alıcı bulunuyor. Alıcı da kaynağın bilgisini, duygusunu, düşüncesini paylaştığı kişi ya da kişiler. Kaynakla alıcı arasında gidip gelen her türlü içeriğe, öze bizler mesaj diyoruz. Yani mesaj iletişimin özünü ve içeriğini oluşturmakta. Bir de haberleşen iki taraf arasında mesajı taşıyan her türlü ortam ve yola da iletişim ya da haberleşme kanalı diyoruz. Arkadaşlar iletişim işlemi dört basamaklı bir süreç içinde gerçekleşiyor. Birbirini izleyen bu dört evre kodlama, alma, Kod açma ve iletme süreçleri. Bunları da kısa kısa özetleyeyim size. Kodlama, verilmek istenen mesajı simgeye dönüştüren bir takım dönütler. Mesela ben şu anda Türkçe kodlar konuşarak bu semineri vermekteyim. Yine el kol hareketlerim, ses tonum, ifade tarzım hep ayrı ayrı kodlar aktaran mesajlar olmakta. Şimdi fotoğrafa lütfen dikkat edin. Bu fotoğraf Irak'ta Haditha kentinde çekilmiş. Amerikan askeri bir tutukluyu kodluyor. Bahsettiğimiz kodlama bu kodlama değil. Eğer tutuklunun yüz ifadesine bakarsanız beden diline duygularını nasıl kodladığını görebilirsiniz. İletişimde de böyle kodlar kullanılıyor yani beden dilimizle, ses tonumuzla, el kol hareketlerimizle. İkinci süreç iletme süreci. Kodlanan mesajın çeşitli iletişim biçimleri ve araçlarla alıcıya iletilmesine de iletme deniyor bu süreçte. Üçüncü süreç alma süreci. Alıcıya gelen mesajın sinir sistemi aracılığıyla beyne gelmesi ve burada işlenmesi sürecine biz alma diyoruz. Yani algı. Şöyle bir örnek vermişti bir hocamız, onu sizle paylaşmak isterim. Mesela kaynak baş parmağıyla alıcıya böyle bir mesaj göndersin. Bu çeşitli milletlerde çeşitli algılara sebebiyet verir. Mesela Filistinliye bu hareketi yaparsanız yaşasın Hizbullah anlamını taşıyor. Bir Türkiye yaparsanız bir partinin simgesi olarak düşünebilir. Saadet Partisi'nin simgesi değil mi? Değişmediyse yanılmıyorsam. Bir Amerikalı'ya yaparsanız tamam işler yolunda demek. Ama bu hareketi lütfen bir gün dünya küçük ya, bir Bangladeş'te yapmayın, dayak yersiniz. Orada küfür anlamını taşıyor bu hareket. Yine şu yuvarlak hareketi Japonlarda para anlamına geliyor. Latin Amerika ülkelerinde kötü bir anlamı var. Efendime söyleyeyim, Amerikalılar gene okey başaracaksın anlamında kullanıyor. Bizde nasıl kullanılıyor? Hani bazen erkekler birbirlerini kızdırmak için kullanır ya, böyle yaparlar. <laughs> Yuvarlaksın, tekerleksin. İşte bu da alma sürecine bir örnek. Bir de son süreç kod açma süreci. Bu son aşamada da alıcı gelen mesajı eğitimine, yetiştiği çevreye, duygularına göre anlamlandırıp yorumluyor ve iletişim bu süreçte tamamlanıyor. Son olarak iletişimde bir de geri besleme süreci var. Alıcının kaynağın mesajına verdiği yanıta da biz geri bildirim diyoruz. Yani feedback diğer adıyla. Bu da iki çeşit oluyor. Bir mesaj desteklenip pekiştirilip geri bildiriliyorsa bu olumlu feedback. Eğer mesaj anlaşılmıyor veya eksik anlaşılıyor <coughs> ve olumsuz geri bildiriliyorsa bu da olumsuz feedback. Ona da şöyle bir örnek vereyim. Mesela bu seminerden sonra semineri beğenirseniz, alkışlarsanız bu olumlu bir geri bildirim olacak. Yok sıkılırsanız, itiraz ederseniz, karşı çıkarsanız bu da olumsuz bir feedback olacaktır.
Efendim, böyle bir kuramsal çerçeve çizdikten sonra, kısa bir giriş yaptıktan sonra gelelim gerçek konumuza, etkili iletişime. Bir kere etkili iletişimle neyi amaçlıyoruz onu konuşalım. Etkili iletişimin amacı iletmek istediğimiz mesajı karşımızdaki kişiye amaçladığımız biçimde iletebilmek ve ortak bir anlayış oluşturabilmektir. Arkadaşlar, etkili iletişim en başta insanların birbirlerini doğru ve iyi anlaması sonucunda gerçekleşebilir. İnsanların birbirini anlaması, daha huzurlu ve güven içinde yaşaması da kaliteli bir iletişime bağlıdır. Çünkü sadece ve sadece kaliteli iletişimle gerçekçi ve içten köprüler kurulabilir. Eğer ortada bir kaliteli iletişim yoksa insanlar ne yaparsa yapsın anlaşamıyorlar. Bakın bununla ilgili Can Yücel ne güzel bir söz söylemiş. Demiş ki Can Yücel, en uzak mesafe ne Afrika'dır, ne Çin, ne Hindistan, ne seyyareler, ne yıldızlar geceleri ışıldayan. En uzak mesafe iki kafa arasındaki mesafedir, birbirini anlamayan. Gerçekten de insan denen muammayı anlamak ve kendimize onu anlatabilmek için etkili iletişimin, kaliteli iletişimin bir takım yol ve yöntemlerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi iletişim becerilerine, iletişimde kaliteyi artıran tutum ve davranışlara geçmeden önce iletişimi engelleyen, konuşmaları ve anlaşılmayı zorlayan bir takım iletişim engellerine bakalım. İletişimi engelleyen faktörlerden biri, kişinin çok fazla karşıdaki insana öğüt vermesi, çözüm getirmeye çalışması ve onu yönlendirmeye çalışmasıdır. Mesela şöyle yap, böyle yapma, bu semineri çok dikkatli dinlemelisiniz, oraya gitmelisiniz, şunu yapmalısınız, yani melisiniz, malısınız biten cümleler kurması. Eğer böyle olursa kişide bir direnç gelişiyor. Kişi kendisini savunma ihtiyacı içinde hissediyor. Eğer böyle ahlak dersi vericesine konuşursanız, çok fazla önerilerde de bulunursanız kişide baskı ve suçluluk duyguları oluşuyor ve bu da iletişimi kesiyor. Onun için çok fazla meliyle malıyla bitiren cümleler kurmamak gerekiyor. Bunun yerine ne yapmak lazım? Eceksin ya da acaksınla biten cümleler kurabiliriz. Ya da tercih ederdim, isterdim gibi. Mesela şöyle yapmalısın, böyle yapmamalısın yerine şöyle yapmanı tercih ederdim. Böyle yapmamanı isterdim. Bakın ikisi de aynı anlamda ama ikinci söyleyiş biraz daha naif olduğu için kabul düzeyi biraz daha yüksek. Evet, gerek çocuğumuzla gerek arkadaşlarımızla konuşurken yargılama, eleştirme ve ad takmakla ilgili şu iletişimi engelleyen örneklere bir bakalım. Sen zaten hep kolaya kaçarsın. Doğrusu bunu senden beklemezdim. Geri zekalı ne olacak? Şikayetten başka bir şey bilmezsin ki zaten. Sulu göz, karı kılıklı, özürlü, topal, çolak. Bakın böylesi hitaplar, böylesi bir iletişim tarzı kurarsak kişi kendisini itilmiş, çaresiz ve yalnız hisseder. Ve çünkü bu böyle konuşmalar benlik saygısına saldırı oluyor kişinin. Onun için iletişimini kesiyor ya da saldırgan davranabiliyor. Onun için yargılamaktan, eleştirmekten ve insanlara ad takmaktan kaçınmak gerekiyor.
Arkadaşlar, bazı insanlar sorunlu ya da sorunları olan insanlardır. Çok fazla sorunları varsa kişiye çok fazla soru sormamak lazım. Çünkü kişi kuşku ve şüpheye düşebiliyor. Ona sorduğumuz soruları onu tuzağa düşürmek için sorduğumuzu düşünebiliyor. Onun için sorgu hakimi gibi konuşmamak lazım insanlarla. İşte neden öyle yapıyorsun? Sen ona ne yaptın ki o sana bunu yaptı? İşte çocuğu neden hasta ettin? Neden giydirmedin? Nereye götürdün? Ne yaptın? Ne ettin? Bu tarz bir iletişim gene iletişimi engelleyen bir durum. Evet, birisi konuşurken daha sözünü bitirmeden aslında sen öyle demek istemiyorsun. Ben senin aslında neden öyle yaptığını biliyorum. Aslında senin derdin başka. Bunları beni üzmek için anlatıyorsun muhtemelen gibi söylemler ne oluyor? Niyet okuyuculuğa giriyor, değil mi? Yani kişi lafını bitirmeden, söylemek istediğini söylemeden böyle onun kafasının içindekilerini biliyormuşçasına davranırsanız, niyet okuyuculuğundan girerseniz yine iletişim engelleniyor ve kopuyor. Bakın karikatür bunu çok güzel özetlemiş. Tır şoförü diyor ki frene basmama gerek yok. Nasıl olsa yaya şimdi koşmaya başlar. Yaya da diyor ki ne koşacağım ya, nasıl olsa şimdi fren yapacak, beni mi ezecek? İkisi de birbirlerinin niyetlerini okuduklarını zannediyorlar ama sonuç ne? Felaket. Biz de böyle iletişim felaketleriyle karşılaşabiliyoruz hayatımızda. Efendim, birisi size geldi, bir derdini anlatıyor, sizinle bir şey paylaşıyor. Ona derseniz ki aldırma ya, boş ver. Düzelir canım, bunu dert etme. Üzülme, başka şeyden konuşalım. Olur böyle şeyler, geçer. Yani gerçek konuyu bırakıp başka konulara atlamak, işte işi şakaya vurmak, çok fazla zorla teselli etmeye çalışmak yine iletişimi engelleyen bir durum. Çünkü zorla teselli ediliyormuş hissine kapılırsa kişi kendisini dinlenilmemiş ve önemsenmemiş hissediyor ve iletişimini koparıyor. Efendim, anlattığım bu durumlar sonucunda oluşan iletişim çatışmaları kişilerde sıkıntı, üzüntü, depresyon, sinirlik ve ilişkilerde de kopmalara neden oluyor. İnsanlar arası iletişimin kesilmesi de özellikle sevilen insanlardan kopmamıza ve sosyal yalnızlığa neden oluyor. İçimize kapanmamıza neden oluyor. Şimdi iletişim engellerinin ardından gelelim temel etkili iletişim yollarına. Temel etkili iletişim yollarından ilki doğru dinleme becerisidir. Arkadaşlar, insanları anlamanın, onların yüreklerine, hislerine, yaşantılarına inebilmenin biricik yolu dinlemekten geçer. Dinlemek kişiye fırsat vermektir. Kendisini açmasına, kalbini açmasına, duygularını ifade etmesine fırsat vermektir. Ve dinlemek büyüklüktür. Çünkü dinlediğiniz kişiyi önemsiyor ve onu adam yerine koyuyorsunuzdur. Düşmanınız olsa bile ona değer veriyorsunuz demektir. Onun için doğru dinlemek çok çok önemli bir konu. Bunun da 4 adımı var. Birincisi etkin dinleme, ikincisi empati kurarak dinleme, bir diğeri açıklıkla dinleme ve son olarak da farkında olarak dinleme.
Şimdi etkin dinleme katılım gerektiren bir süreç. Bir konuşmanın anlamını tam olarak anlayabilmek için konuşmaya katılmak lazım. Yani sus pus dinlemiyoruz insanları. Evet, şunu mu demek istedin, öyle mi gibi sorularla ve yönlendirmelerle aktif ve dikkatli bir dinleyici olduğunuzu kişiye göstermeniz lazım. Konuşmaya katılmanız lazım yani. Evet, empati kurarak dinleme var. Biliyorsunuz empati insanların durumlarını nasıl gördüklerini anlamaya çalışmak. Kendinizi karşıdaki insanın yerine koyabilmek, onun ayakkabılarını giyebilmek ya da olaylara onun gözüyle bakabilmektir. Eğer empati kurarak dinlerseniz yardımlaşmaya ve işbirliğine hazırsınız demektir. İnsanları ayırmıyorsunuz demektir. İnsanları görüşleriyle, inançlarıyla, düşünceleriyle kabul ediyorsunuz demektir. Ve bu da daha başta iletişimi çok kolaylaştıran bir durum. Dinlemede üçüncü ana faktör açıklıkla dinleme. Açıklıkla dinlemek için de en önemli kural hata bulmaya çalışmadan ve insanları yargılamadan dinlemektir. Kişinin ne demek istediği hakkında yorum yapmamak için sözün ve konuşmanın tamamı dinlenmeli. Temel mesajımız seni tanımak istiyorum, seni anlamaya, çaba göstermeye hazırım olmalıdır. Bir de son olarak farkında olarak dinleme var. Farkında olarak dinlemenin de iki temel bileşeni var. Bunlardan birincisi söylenenleri tarih, olay ve insanlarla ilgili kendi bilgilerimizle karşılaştıracağız. İkincisi de konuşmanın içeriğini sorgulayacağız. Yani kişinin beden diliyle, hareketleriyle konuşmanın içeriği uyuyor mu, uymuyor mu ona bakmamız lazım. Mesela bir insan geldi, çok ağrısı sızısı olduğunu gülerek söylüyorsa burada bir uygunsuzluk var değil mi? Bununla da ilgili bir geri bildirim vermek lazım. Evet, tam bir dinleyici olmanın diğer yolları da şöyle. Bir kere göz temasını iyi korumak lazım. Yani ne çok insanın gözüne odaklanmak ne de çok konuşurken gözü kaçırmak gerekiyor.
İkisi de yoruyor insanı.
Efendim?
İkisi de yoruyor diyor insanı diyor.
İkisi de yoruyor, evet. Biraz bakmak, biraz gözleri kaçırmak daha uygun. İnsanları dinlerken lütfen hafifçe öne doğru eğilin. Onlara olan ilginizi ve dikkatinizi gösterin. Onlar konuşurken başınızı sallayarak ya da konuşmayı açımlayarak konuşmacıyı takviye edin. Kimsenin sözünü bölmeyin. Dikkatinizi dağıtan şeyler varsa onlardan uzaklaşmak için çaba gösterin. Kızgın ya da yıkılmış olsanız da söyleneni anlamak için çaba gösterin. Arkadaşlar, etkili iletişimin bir diğer konusu kendini açmadır. Kendini açma, kendi dünyanızı insanlarla paylaşmak, kendi hakkınızda insanlara bilgi vermektir. Çoğumuz bunu yapmaktan korkuyoruz. Onaylanmayacağımızı ya da reddedileceğimizi düşünüyoruz. Ama kendi yaşantımızı, kendi özelimizi az çok insanlarla paylaşırsak bu ilişkileri daha sıcak, daha heyecanlı hale getiriyor. Onun için insanlarla kendimizi konuşmaktan asla korkmayalım.
Evet, kendini ifade etme de etkili iletişimin bir diğer önemli unsuru. İletişim kurarken bizim insanlara karşı kendimizi nasıl ifade ettiğimiz çok çok önemli. Etkili ifade edebilmenin de bazı püf noktaları bulunmakta. Bir kere iletilerimiz uygun ve dolaysız olmalı. Bu da şu demek, neyi, nerede, nasıl konuşacağımızı bilmemiz lazım. Bununla ilgili şöyle bir anekdot paylaşmak istiyorum. Bu fotoğraftaki amca Osman Yüksel Serdengeçti. Eski bir politikacıdır. Belki duymuşsunuzdur. Osman Yüksel Serdengeçti bir gün mecliste kürsüden konuşurken kendisine laf atanlara çok kızmış ve demiş ki bu meclistekilerin yarısı eşektir demiş ve kürsüden inmiş. Tabii meclis karışmış. Herkes çok sinirlenmiş. Kendisinden özür dilenmesini istemiş herkes. Arkadaşlarının ricasıyla da Osman Yüksel Serdengeçti tekrar kürsüye çıkmış. Ya demiş arkadaşlar kusura bakmayın biraz sinirliydim. Bu meclistekilerin yarısı eşek değildir demiş. Yani aynı şeyi söylemiş aslında ama daha doğru bir, daha yumuşak bir ifadeyle söylediği için kabul edilebilirliği daha da yüksek olmuş. Onun için neyi, nerede, nasıl söyleyeceğimizi bilmemiz lazım. İletiler anında olmalı diyoruz. Bazen bir şeyleri hemen ifade etmeye ihtiyacımız varken iletişimi ertelemek bize mantıklı geliyor. Özellikle kızgın zamanlarımızda bunu yapıyoruz. Kızgın zamanlarımızda da kendimizi ifade etmeyi bilmeliyiz. Her şeyi içimize atarsak, bilinçaltımıza bastırırsak bunlar birikir, birikir, birikir. Daha sonra daha büyük çatışmalarla, daha büyük patlamalarla ortaya çıkabilir. Onun için birisine kızdık. İlk kızgınlığımızın geçmesini bekledikten sonra duygularımızı ona ifade etmemiz lazım. İletilerimiz açık ve dürüst olmalı diyoruz. Açık ileti demek doğruyu konuşmak demek, yalan söylememek demek, tutarsız konuşmamak demek. Dürüst iletişim ise gerçekleri ve samimi duygularımızı anlatıyorsak burada dürüst bir iletişim içinde olduğumuzu gösterir. Bir de hasta özelinde iletişimimizde dikkat etmemiz gereken bir takım detaylar var. Onu paylaşmak isterim. Bir kere hastayla konuşurken ismiyle hitap etmek lazım. Ali Bey, Ayşe Hanım gibi. İşte bey amca, dayı, yenge, hanım abla gibi ifadelerde bulunmamak lazım. Eğer ismiyle konuşursanız kendisini önemsediğimizi ve ona değer verdiğimizi düşünüyor hasta. Bu ise daha başlangıçta iletişimi kolaylaştıran bir durum. Hastayla çok yüksek ya da çok alçak sesle ve hükmeder tavırda konuşmamak gerekiyor. Onlarla yavaş, anlayabilecekleri düzeyde açık ve net konuşmak gerekir. Hiç kimseyi hor görmeyin, gereksiz övgülerden kaçının. Hastanın konuşmasını cesaretlendirmek için zaman zaman sessiz kalın, onu da dinleyin. Sorularınızı yanıtlamaları için onlara zaman tanıyın. Söylemeniz gereken şey hoş olmasa da her zaman doğruyu ve gerçeği konuşun. Vücut dilinizin de farkında olun. Hastalar sizin hareketlerinizi yanlış yorumlayabilirler.
Yine tıbbi terimler kullanılması gerekiyorsa bunu hastaya anlayabilecekleri dilde izah etmek gerekir. Hastanın ailesi de iletişim zincirine alınarak onların iletişime katılımı sağlanmalı, dinlenilmeli ve soruları yanıtlanmalıdır. Hastalara ön yargısız bir yaklaşımda bulunmak lazım. Tüm bireylere değer verip saygı göstermek gerekiyor. Özellikle yaşlı hastalara bağırmadan sakin ve yavaş yaklaşılmalı. Çok hassas ve duygusal oldukları unutulmamalıdır. Hiçbir zaman yaşlılarla çocukla konuşur gibi konuşulmamalı, zaman ayrılmalı ve sabırlı olunmalıdır. Hastalarla iletişime başlarken merhaba, günaydın, buyurun, lütfen, rica ederim. Yine iletişimimizi sonlandırırken iyi günler, memnun oldum, hoşça kalınız gibi nezaket dilini asla elden bırakmamak gerekiyor. Arkadaşlar son olarak